Şu an Adıyaman Merkez'de Karapınar Mezarlığı'ndayız. Bir canımızın yaşamını yitirdi ve onu toprağa vermek üzere, sırlamak üzere geldik. Şimdi tam da hemen yanı başında enkaz döküm sahası var. Bütün depremde yıkılan binaların enkazları buraya dökülüyor. Hem bu kadar insan var burada, hem de tam da yaşam alanlarının ortasında bir alana dökülüyor. Olduğu gibi toz toprak içerisinde bütün o işte asbest dediğimiz kimyasal kalıntılar dahil olmak üzere hemen etrafında evler var ve mezarlıkta da her zaman burada şehir mezarlığı, birçok da insan gelip gidiyor. Böyle bir alanı seçmişler. Yani enkazların, molozların döküm alanı olarak. İşte bizim itirazımız tam da buna. Yani yaşam alanlarının ortasına, insanların yoğun olarak bulunduğu yerlere bu tür döküm alanlarının yapılması yanlış olduğunu ifade ediyoruz. Tam da bu yanlışın içerisindeyiz. Diğer tarafta da bir dere yatağı burası ayrıca. Onu da ifade edeyim. Bir dere yatağına da dökülüyor olduğu gibi molozlar. Ya bütün yanlışlar yanlış üstüne gidiyor. Deprem esnasında felaket yaşatan iktidar enkazları kaldırırken de başka bir felakete sebep oluyor. Bunu da yerinde görmüş olduk.